Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bir sorun olan taşınma, evimizi taşıdığımızda diğer gittiğimiz evde daha önce iki televizyonumuz çalışıyordu. Fakat her nedense bir televizyon çalışıyor, diğer televizyon sinyal yok hatası veriyor. Bunun için gidip tamirci şunu bunu arayarak hem bir zahmet olacak hem bir ilave masraftan kurtulmak istiyorsak bu konuda size yardımcı olmak için böyle bir videoyu hazırlamayı düşündüm. Şimdi bu durumda evde genelde bir boğat vardır. Geniş bir boğat. Bu daha çok giriş elektrik panosunun, şartellerin olduğu bölümde olur. Buradaki boğatta böyle ekranda gördüğünüz switch'ten, şundan switch'ten bir tane olur. Ve şunun gibi de olabilir. Bu iki tane olur yani. Bir bu, bir de şu diğeri gibi iki tane olur. Bunlara üstten gelen kablolar girer. Diğer taraftan çift, ikili ya da üçlü çıkış yapar veya dörtlü. Bunu buradan gelen kablolardan en üstten iki tane girer. Bunların ikisinin aynı yerde olmaması gerekiyor. Yani çıkış verdiğimiz yerlerden üstten gelen, çatıdan gelen kablonun birinin <clears throat> bir televizyona gitmesi gerekiyor. Diğerinin de aynı switch'ten değil de diğer switch'le diğerine göre ayarlanması lazım. Eğer ikisi aynı switch'e bağlıysa bu bir kanalı açtığımızda dikey ya da horizontal durumda diğerine elektrik başka voltaj olacağı için kısa devre yapıyor ve onu kesiyor ve bu arada sinyal yok uyarısı görüyoruz. Onun için ikisini de gelen kapıların ikisini de ayırarak, eğer aynı yerdeyse böyle sorun çıkıyor çünkü, ayırıp diğerine bağlamak zorundayız. Yani üstten çatıdan gelen iki kablo varsa ikisini de ayrı ayrı bu televizyonlara göndermeliyiz ki tek kablo üzerinden 2, 3, 4 yayın alamayız. İmkansız bu. Bu açıdan bu size inşallah bir faydam olmuştur. Bu şekilde düzeltip çok rahat bir şekilde yapılabilir. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar.